Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle benden istediğiniz bir açılımı yapacağım. Üçlü ilişkilerle ilgili bir açılım yapacağım. Deste seçmeli olmayacak dediğim gibi. Sadece bu açılımda şu şekilde ilerleyeceğim. E, bu desteği ben sizinle ilgili düşünceleri, duyguları neler ve sizin olası geleceğinde neler olabilir bu kişinin, buna bakmak istiyorum. E, bu destemde de karşı tarafla, yani hayatında bulunduğu kişiyle e, nasıl, e, ne düşünüyor, ona karşı duyguları neler e, ve onunla neler yaşayabilir, bunlara bakacağım. Yani bir taraf sizinle ilgili, diğer tarafta karşı tarafla ilgili olacak. Ee, öncelikle ben e, buraya sizinle ilgili kısmı açacağım. Hatta e, yapabilirsem karşılaştırmalı bir şekilde gitmek istiyorum. E, şimdi güzelce niyet alıp başlayabiliriz. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye, aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri neler? Daha açarak ilerleyelim. Değnek dörtlüsü, kupa beşlisi, kılıç yedilisi. Tamam, böyle gideceğim. Üst taraf sizsiniz, alt tarafta karşı taraf olacak. Evet, içsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye, aktarmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin karşı tarafla ilgili düşünceleri neler? Aklınızdaki kişinin karşı tarafla ilgili düşünceleri neler? Yine bir kupa beşlisi, değnek ikilisi, kupa kralı. Evet, şimdi ben sizinle ilgili düşüncelerine baktığımda e, burada gerçekten sıcak e, bir yuvayı sizinle bulduğunu düşünen, e, sizin de bu ilişki için çok çabaladığınızı düşünen bir enerjide olduğunu söyleyebilirim aklınızdaki kişinin. Sizinle ilgili düşüncelerine baktığımda başkaları yüzünden seni kırdım, üzdüm, sana yalanlar söyledim, arkandan işler çevirdim. Dürüst davranmadığım için gerçekten bir vicdan azabı duyuyorum. Gerçekten büyük bir pişmanlık e, içerisindeyim ama aramızdaki köprüleri de yıkmak istemiyorum. Çünkü ben seninle sağlam bir şekilde E, sağlam temelli bir ilişki e, yaşadığımızı düşünüyorum ve e, çok da emek verdik bu ilişki için. Sallantıda olmasını da istemiyorum. Yani sizden vazgeçemeyen, sizinle ilgili bir matem yeleği de giymiş, bir üzüldüğü, bir böyle e, bunaldığı bir durum var kendince ve bu daha çok size söylediği yalanlarla alakalı. Seni, senin hakkında gerçekten sana yaptığım haksızlığa göz yumuyorum. Bunun farkındayım ama gerçekten pişmanım da. Başım öne eğik. Nasıl suratına bakacağımı bilmiyorum diyebilecek bir enerjiyle birlikte karşıma geliyor aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine baktığımda. Şimdi karşı tarafla ilgili düşüncelerine baktığımda ise burada birazcık daha karşı tarafla ilgili düşüncelerinde ikilemliklerde kalıyorum. Yani aklım bir sende ve bir başkasında. E, ne yapacağımı bilemiyorum. Seninle ilgili bir plan kurmaya çalışıyorum geleceğe dair. Fakat seninle mutlu olabileceğimi düşünmüyorum. Yani bana mutluluk sağlayabileceğini düşünmüyorum. Çok da umutlu bakamıyorum açıkçası diyor. Evet, hani aramızda bir duygusal bir bağlantı oldu. Bir ilişki yaşadık evet ama hani e, açıkçası benim hislerim doğrultusunda seninle, yani karşı tarafla pek de mutlu olabilecekleri bir süreç içerisinde geçebileceklerini düşünmeyen, artık her şeyi akışa bıraktım. Yani benden bir eylem, bir adım bekleme çünkü ben ancak uzaktan uzağa bakabilirim ya da çok fazla yakınlaşamam sana diye düşünen enerjilerle birlikte geliyor. Karşı tarafla ilgili düşüncesine baktığımda çok fazla kararsızlık enerjisi içerisinde ama net bildiği bir şey var. Eğer devam ederse karşı tarafla mutsuz olabileceğini düşünen de bir insan aynı zamanda. Ama bu kişiyle de aralarındaki köprüyü yıkmak istemiyor. Yani bir şekilde hani yine bir dostluk, yine bir arkadaşlık kalsın isteyen. Çünkü hani e, açıkçası ondan vazgeçmek, yani karşı taraftan da vazgeçmek bu insan için çok da e, kolay bir durum değil. Yani aklım da sende kalıyor. Çünkü e, zamanında da onunla bir şeyler yaşamışlar. E, bu sebeple de ondan da kolay kolay vazgeçemeyeceğinin farkında olan bir bilince sahip. Sizi sizin içinse size büyük haksızlıklar yaşattığı için pişmanlık enerjisi içerisinde bulunduğunu ifade ediyor açıkçası. Ya da karşı tarafla ilgili düşüncesine baktığımda ise benden bir karar almamı bekliyorsun ama ben bu kararı alamadığım için de üzgünüm. Zamanını alıyorum, kusura bakma ama e, bir karar almak benim için o kadar da kolay değili düşünen enerjilerle birlikte geliyor. Evet, üst taraf dediğim gibi sizsiniz, alt taraf karşı taraf. Bunu da söylemek istedim. Şimdi duygularına bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı hisleri neler, duyguları neler? Aklınızdaki kişinin size karşı hisleri neler, duyguları neler?
Asılan adam. Bir askıya almış sanki. Çünkü pişman. Ya bu insan çok ağlıyor sizinle ilgili. Çok üzgün, pişman, perişan ve gerçekleri göremediği, kendisini böyle huzursuz hissettiği enerjilerle birlikte karşıma geliyor. Ya burada daha çok asılan adamla birlikte bana kalırsa epey bir süredir mutluluk, size mutluluk hissettirmediği, sizi mutlu edemediği bir durum var. Çünkü bol bol sanki böyle havadan atmış ya da hani sana geleceğim, işte söz veriyor tutmuyor, yalanlar söylüyor. Zamanı geçiştirmek için ya da o durumu geçiştirmek için beyaz yalanlara başvurduğunu düşünen enerjilerle birlikte karşıma geliyordu. Sizinle ilgili duygularında daha çok acı var, pişmanlık var, vicdan azabı var, hakkınıza girmekle ilgili gerçekten çok fazla üzüldüğü durumlar var. Ve diyor ki yani ben bu ilişkiyi daha fazla yürütebileceğimi hissedemiyorum. Yani ne kadar sen çabalarız, yaparız desen de çünkü senin bana uzattığın bir fırsat var bu ilişkiyi sürdürebilmekle ilgili gerçekten e, derin umutlar besliyor olabilirsin. Fakat ben senin kadar umut dolu olamıyorum. Kendi içimde bir karanlık var, karanlık yönüm var ve gerçekten hani e, doğrusunu gördüğümde bu zaman aldı ama doğrusunu gördüğümde seninle birlikte olmak gerçekten bana da sana da yara verecek, acı verecek. Ve geceleri ben uyuyamıyorum. Vicdansı, vicdanım rahat etmiyor. Çünkü senin de hakkına giriyorum ve bu ilişkiyle ilgili gerçekten e, olumlu yönleri göremiyorum. Hoşnutsuzum. Yani hiçbir şekilde evet güzel bir zaman yaşasak da, güzel bir günlerim, günlerimiz olsa da yine de içim rahatsız, içim huzursuz, rahat değilim mi hisseden enerjilerle birlikte karşıma geliyor. Evet, size karşı bir duygusu olabilir ama bu duygu yüzünden e, nasıl diyeyim, haksızlık yapmayı çok fazla kendisine yediremeyen enerjilerle birlikte karşıma geliyor diyebilirim. Sizinle ilgili hisleri buydu. Peki karşı tarafla ilgili hisleri neler? Aklınızdaki kişinin karşı tarafla ilgili hisleri neler? Aklınızdaki kişinin karşı tarafla ilgili hisleri neler? Aklınızdaki kişinin karşı tarafla ilgili hisleri neler? Eli kolu bağlı, çaresiz. Ya bu insanın kendine özgüveni yok. Bakın her iki, her iki tarafı da askıya aldığı ve birazcık da bana kalırsa yalnız kalmak isteyebileceği durumları da olabilir. Karşı tarafı da bir kızgınlığı, öfkesi var. Bir radikal karar almak istiyor onunla ilgili de ama bir türlü yapamıyor bunu. Kendisine de kızdığı noktalar olabilir ve karşı tarafın onu hapsettiğini, onunla ilişki yürüttüğünde bir e, bataklığa batar gibi saplandığını ve hani korkuyorum da hareket edemiyorum da, yani mutlu da değilim, bu ilişki bana çok da bir mutluluk vermiyor diyebilecek enerjilerde. Şimdi şunu çok söylemek istedim. Her iki taraf için de mutlu olmayan bir insan aklınızdaki kişi ve daha çok her iki taraftan da bana kalırsa kaçmak isteyen, her iki tarafı da askıda bırakmaya çalışan ve ara, ara buluculuk yapabilen bir enerjide geliyor kendisi. Çünkü ne yapacağını kendisi de bilmiyor.
Yani her iki tarafı gördüğüm için bunu söylüyorum. Her iki tarafında da böyle bir hani e, duygusal anlamda duygularımı gösteremem. İşte kendimden emin değilim. Yani o cengaverliği, o atıp tutmaları ya da o işte seni çok seviyorum, seninden, senden kopamam, işte şudur budur bilmem ne falan filan. Yani bunlar e, tamamen e, bu insan artık bir yük gibi gelmiş ve bunu kaldıramıyor. Ve karşı tarafla da radikal bir karar aldığı doğrultuda belki bir kestirip atmak olabilir ya da savaşabileceğini söylemekle ilgili bir enerjisinde bulunabilir. Ama daha çok kendisine kızdığı durumlar var ve hani duygularımı hissetmiyorum. Tek hissettiğim şey bataklıkta batıyor gibiyim. Mutlu değilim. Yani seninle mutlu olamıyorumu çalıştıran enerjilerle birlikte karşıma geliyor. Karşı tarafla ilgili diyebilirim. Yani bakın onu sevmiyor aslında. Bir ayrılma kararı almak istiyor. Duygusal anlamda e, karşı taraftan ayrılmak, kopmak istediği bir durum söz konusu. Yani zor olacak onun için, onu söyleyebilirim. Çünkü bu duyguları epeydir hissediyor. Onunla mutlu olamadığını, çaresiz kaldığını ve bu, bu çaresizliğin içerisinde debelenip durmak istemediği için de ondan ayrılma hissiyatını kalbinde çalıştırdığı enerjiler var. Ya sizinle ilgili ise yani burada daha çok hani bir pişmanlık var, vicdan azabı var, yine mutlu değil ama e, bir kararsızlık hakim yani. Burada sizinle ilgili geleceğinde neler olabilir? Yani bence bana kalırsa her iki taraftan da ayrılmak isteyebilen enerjilerle birlikte karşıma geliyor. Ya da size verdiği yaraları, ya o kadar çok bakın ikilemliklerde geliyor ki yani. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Sakın beni yanlış anlamayın ama bu üçlü ilişkilerde gerçekten bir netlik durum bazen, hatta çoğunlukla olmuyor. Ee, ya bu sebeple bakın hem o karşı taraftan ayrılmak isteyen hem de sizden ayrılmak isteyen bir insan var. Ve sizinle de bir şeyleri düzelteceği zaman hislerinde bu var. Diyor ki bir şeyleri düzeltsem de, kara bulutları dağıtsam da yine aynı hataları yapabilirim. Yine arkandan iş çevirebilirim, seni aldatabilirim, e, yalanlar söylerim, dürüst davranmayabilirim, hatalarımı tekrarlayabilirim. Ben kendimi biliyorum. Yani hoşnut da olabileceği bir durum yok. Ama kararsız da. Ama karşı taraf için net bir şekilde uzun bir süredir ayrılma hissiyatını kalbinde taşıyor. Çünkü yapamıyor, taşıyamıyor daha bu yükü diyebilirim. Yani bu üçlü durumu da olabilir aynı zamanda. Şimdi buraları toplayacağım şöyle. Düşüncelerini ve duygularına güzelce baktık. Şimdi öncelikle sizinle ilgili olası gelecekte neler, neler olabilir? Yani bir ayrılık mı yaşayacaksınız? Yoksa işte bir kavuşma olabilir mi aranızda ve karşı tarafla ilgili neler olabilir? İşte ayrılabilir mi, birlikte mi olacak, onunla mı yolu devam edecek, yoksa her ikinizden ayrılacak mı bu insan? Bunu ben de merak ediyorum. Çünkü iki taraftan da uzaklaşmak, bitirmek, bir şeyleri sonlandırmakla ilgili enerji akışı geliyor açıkçası. Şimdi güzelce bakalım.
Aklınızdaki kişiyle sizin olası geleceğiniz nedir? Aklınızdaki kişiyle sizin olası geleceğiniz nedir? Hani böyle sanki birazcık da hayattan bezmiş de bir insan. Hani artık tak etmiş canına gibi de geldi bana. Aklınızdaki kişiyle olası gelecek süreciniz nedir? Kılıç Prensi, Para Kralı, Denge, Güç, Değnek Onlusu, Kupa Üçlüsü. Üçlü ilişkilerin devam edebileceği bir ilişkide tekrardan ilerleyebilme potansiyeliniz yüksek. Araba, Ermiş, gelgitli enerjilerde geliyor. Kader Çarkı ve Değnek Ası. Şimdi ben ayrılabileceğiniz enerjileri almıyorum. Şu an her ne kadar karamsarlık modu içerisinde olursa olsun birazcık sizi zorlayabilecek bir ilişki yaşayabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Yani bu üçlü ilişki durumu devam edecek mi diyenler varsa bir süre daha devam edebilir gibi geliyor bana, e, gelen enerjilerle birlikte. E, burada daha çok e, bu insan siz çok konuşacak olabilirsiniz, bu insana kızacak olabilirsiniz, eteğinizdeki taşları dökecek olabilirsiniz. Ve belki de sinirleneceğiniz tek şey bir kulağından girip öteki kulağından bu insanın çıkmasıyla alakalı olabilir. Ee, çok fazla tartışabileceğiniz enerjileriniz olabilir aynı zamanda. Ve bu kişinin de gözü kulağı sizin üstünüzde olacak olabilir. Yani hayatınızdan sizinle irtibata geçmese, sizinle konuşmasa da ya da hayatınızda var mı yok mu bu belirsizliği sağlasa da yine gözü kulağı sizin üstünüzde, sizi takip edebileceği durumlar da var. Aranızda bir dengesel durum sağlanabilir ama bu insanın duygularını göstermesi, bu insanın ilişkisine sahip çıkabilmesi, yani sizinle olan ilişkisine sahip çıkabilmesi zaman alacak gibi gözüküyor açıkçası. Stresli bir ilişki geçirebilirsiniz ve bu insanın duygularından emin olma, olmayacağınız bir ilişki sürdürebilirsiniz açıkçası. Yani zorluğu geçebilecek bir ilişki olsa da bunun üstesinden gelebildiğinizi yavaş yavaş görebileceğiniz bir ilişki hayatınız aklınızdaki kişiyle olabilir. İkna kabiliyetiniz çok yüksek sizin. E, bu insan e, sizde bir anne şefkati, merhameti e, görüyor ve sizden kendisini geri alamadığını görüp size geri dönecek olabilir ama ilişkinizin geleceğiyle alakalı açıkçası her şey belirsiz, her şey dengesiz bir şekilde ilerleyecek gibi. Evet kavuştuk, evet bu ilişki devam ediyor. Peki ne olacak? Peki şimdi bizim sonumuz ne olacak dediğinizde, çünkü il-, üçlü ilişkilerin devam edebileceği ve devam ettikçe de sizin aranızdaki ilişkinin böyle bir dengesizce, aksaklıklarla ilerleyebileceği enerjileri alıyorum ben. Yani artık bilmiyorum da yolumuzu da bilmiyorum. Önümüz belirsizlik. Artık hani Allah ne verdiyse diye yaşay- Allah ne verdiyse diye yaşayabileceğiniz bir e, ilişki olarak alıyorum burada. E, onun neticesinde hani bakarsam e, buradaki enerjiler enerjilere. Evet, şarjım bitiyordu. Şarjımı taktım. Şimdi geri geldim. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, burada üçlü ilişkilerin devam edebileceği bir süreç daha var dedim. İlişkinizde sıkıntılar yaşayabileceğiniz, hani şimdi ne olacak, her şey yine belirsiz, böyle bir ilişkide sürdüremeyiz deyip fikir ayrılıklarına geçebilirsiniz. Ama bu insan belki bir seyahate çıkabilir ya da siz bir seyahate gidebilirsiniz arkadaşlarınızla. Daha çok böyle birbirinizle uzaklaşabileceğiniz ya da birbirinize karşı eskisi kadar sı- sıcak, samimi bir ilişki yaşamayacağınız durumlar olabilir. Ama kadersel olarak hani bu sessizliğin sonucunda kadersel olarak ilişkinizle alakalı pozitif gelişmeler sağlanabilir. Çünkü e, yaşamanız gereken belirli bir süreç daha var ve yeni başlangıçlar elde edilebilir. Daha tutkulu, daha böyle samimi, sıcak gelişmeler elde edebileceğiniz bir ilişki hayatınız olabilir aklınızdaki kişiyle. Ben daha çok sizinle tamamlanabileceğiniz ve daha çok yol haritanızı gerçekten belirleyip adam akıllı yeni bir başlangıç yapabileceğiniz enerjileri alıyorum. Ama bu zamana gelene kadar açıkçası aranızda e, hani bu ilişki iki tarafı da çok yükmüş gibi gelecek ama daha çok sizin bu yükü kaldırıp karşı tarafın tekrardan böyle bir sessizliğe gömülebileceği, tekrardan kendisini sizden soyutlayabileceği bir süreci de geçebileceğinin altını çizmek isterim. Ama onun neticesinde e, bir şeyleri birlikte deneyimleyeceksiniz, rotanızı belirleyeceksiniz ve e, yeni başlangıçlarla, yeni sayfalar açarak tamamlanıp bir bir şekilde yani birbirinizi bütünlenip, birbirinizle bütünlenip bir yol alabileceğiniz enerjileriniz var açıkçası. Şimdi karşı taraflı olacak sürecine bakalım. Sizinle ilgili dediğim gibi bir ayrılık almadım açıkçası. Daha çok denge kurup, kurularak tekrardan devam edebilecek bir ilişki var. Birazcık tartışmalarla, gerginliklerle olsa da. Ve yine askıda bırakabilir. Yani söz verip ama sonrasında yine e, belirsizlikler olur. Hayatındaki diğer kişinin daha onunla birlikte olabileceği bir ilişkiye devam edebileceğiniz enerjileriniz var. Peki karşı tarafla ilgili olana bir bakmak istiyorum. Sonrasında hala bir hala bir ayrılık yoksa, şöyleydi. Hala bir ayrılık yoksa karşı taraftan da bu üçlü ilişki nereye kadar devam edecek? Yani daha zaman almaya çalışacağım. Bunu da bu şekilde aktarmak istiyorum sizlere. Evet, bakalım. Karşı tarafla, aklınızdaki kişinin karşı tarafla ilişkisi ne şekilde devam edebilir? Onları bekleyen olası gelecek süreci nedir? Enerji akışları nedir? Güzelce bir bakalım. Tılsım sekizlisi, değnek dörtlüsü, tılsıması, Şeytan, karma yaratılabileceği bir ilişkisi var burada. Ve hayatındaki kişi daha baskın, ona göre daha baskın bir insan ya da tehditkar birisi olabilir. Daha çok karşı taraf evli gibi bu arada e, Azize. Kılıç ikilisi, kararsızlıklar var, kılıçası ve değnek ası. Bakın bu kişiyle de daha çok başlangıçlar var ama bu insan kimse, daha çok evliyse, nişanlıysa, sözlüyse e, karşı tarafla aklınızdaki kişi, ki kolektif enerjilerimde bunlar geliyor. E, ya da değilse de evlenebileceğini söyleyebilirim. E, hani evli değilse, sizden başka birisiyle varsa evlilik, evlilik sağlayabileceğini söyleyebilirim ama daha çok karmik bir partner olarak geldi burada. Karma yarattığı bir ilişki olarak geldi açıkçası. Karşı tarafla böyle bir E, çabalayıp ilişkilerini kurtarmaya çalışacaklar gibi geliyor ve eğer evliyse evliliğini sürdürebileceği enerjiler var ve bu durumu daha çok sizden gizleyebilir. Sizi de bu kişiden gizleyebileceği enerjiler var. Yani birbirinizden habersiz bir ilişki yürütebileceğiniz enerjiler olabilir. Şimdi karşı tarafla yeni başlangıçlar var. Ee, yani eğer nişanlıysa evlenebileceği bir süreç var. Evliyse karşı tarafın gönlünü alabilmek adına hediyeler sunabileceği bir durum var. Parasal konularla birbirlerine bağlılar bu iki, iki kişi. Aklınızdaki kişiyle hayatındaki kişi parasal konular sebebiyetiyle birbirlerine bağlılık çalıştırıyorlar ve karşı taraf aklınızdaki kişiyi tehdit ediyor olabilir. Tehditle hayatında tutuyor gibi gözüküyor. Ya zaten duygusal bir bağlantı görmüyorum aralarında. Duygusal hiçbir durum söz konusu değil. Hatta böyle tensel birlikteliklerinin de azalabileceği enerjileri olabilir. Çünkü hayatındaki kişi ona bir rest çekecek. Evliliğini sağlamaya çalışacak sanki. Evliliğini kurtarmaya çalışacak gibi gözüküyor. E, çünkü daha çok dediğim gibi evli enerjilerde geliyor ya da ilişkisini e, ilişkisinin bitmemesi için elinden gelen çabayı gösterebilecek gibi gözüküyor burada. Ne olursa olsun. E, ama yine bir kararsızlığı olacak ve bu kararsızlığıyla alakalı ikilemliklerde kalacak ve gizleyecek. Yani hayatındaki kişiden e, evet çabalıyorum, bu evliliği kurtarmak ya da bu ilişkiyi kurtarmak için çabalıyorum ama istemiyorum, istemediğimi de gizlemek durumundayım. Çünkü bu bir iş ortaklığı diyor aslında. Yeni başlangıçlar yapabilirler olarak gözüküyor aynı zamanda burada. Ee, onunla da ama daha çok bir iş ortaklığı gibi parasal mevzularla alakalı bir e, bağlılık var aralarında ve bu sebeple bir ilişki sürdürebilecekleri ve eğer evliyse ayrılabileceği bir enerjiyi almıyorum açıkçası. Ve eşinden bir sürü şey gizleyip saklayabilir. Sizin ilişkinizi de saklayabilir ama daha çok saklayacağı şey istemediğiyle alakalı. Bu ilişkiyi istemediği, mutsuz olduğu, sessizliğe gömüldüğü. Hani neden sessizsin, neden mutsuzsun denildiğinde de işte yorgunum, işler yoruyor falan gibi hani böyle yalanlar türetebileceği bir gelecek onları bekliyor olabilir. Ya bir mutluluk yok ama hep yeni başlangıçlar geldi ve sağlam başlangıçlar. Bu arada onu da söylemek isterim. Ve hayatında hala bu kişi kalacak gibi de gözüküyor açıkçası.
E, ondan kopamayacağı ya da ondan ayrılamayacağı durumlar var. Çünkü aralarında bir iş ya da bir mantık ilişkisi var. Ya da bir çıkar var aklınızdaki kişinin bu kişiyle ilgili hayatında. Karşı tarafla ilgili. Evet, kolektif bu doğrultuda geliyor. Bakalım her iki taraftan da ayrılmayacağı durumlar var. Hislerinde şu anda her iki taraftan da uzaklaşmak istiyor ama onu söyleyebilirim. Evet, şimdi bakalım. Şöyle kaldıralım da kenara. Şimdi güzelce bakalım. Peki bu üçlü ilişki durumu ne kadar daha devam edebilir? Bir bitiş olacak mı? Bu üçlü ilişkinin bir sonu var mı? Buna bakalım. Kılıçların altılısı, kılıçların ikilisi ve imparatoriçe. Ya bu, bu durum birazcık daha devam edecek gibi gözüküyor açıkçası. Daha böyle altılı vakitler olabilir. Hep de değnek ası geliyor. Yani ya burada aslında size gelebilecek tavsiyeyle ilgili de bir mesaj almak istiyorum. Bu ilişki, yani şu anda bu videoyu izleyenler bu ilişkiyi sürdürmeli mi? Buna bakmak istiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Şunu da çok söylemek istedim. Şimdi siz evli olup eşiniz bir başkasıyla birlikteyse karşı taraf da evli olup ilişkisini bitirmeyip aralarındaki ilişkiyi gizli saklı bir şekilde devam ettirebilecekleri. Çünkü aralarında bir e, iş ortaklığı olabilir gerçekten. Maddi konularla ilgili birbirlerini tehdit edebilecekleri ya da birbirlerinin eli, ellerinde kozlarının olabilecekleri bir şekilde devam edebilirler. Yani eşinizi e, bir şekilde elinde tutabilecek birisinden bahsediyorum. Evliyseniz, siz evliyseniz ama siz evli olmayıp karşı taraf evliyse diğer saydığım şekilde ilerleyecek enerjiler. Bunun da altını çizmek istedim açıkçası. Ya bu ilişki, bu üçlü ilişki altılı vakitlerde daha devam edebilir gibi gözüküyor ve kendinizi değersizleştirmeyin. Çünkü bu insan iki kişi arasında kalmakla çok daha istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Yani iki kişi de olur onun için. Onu da yoruyor, sizi de yoruyor. Peki siz ne yapmalısınız? Kılıçların onlusu, yani bitirmeniz gerekiyor bu ilişkiyi. E, bitirmeniz gerekip daha hızlı bir şekilde e, kendi hayatınızda bir yol almanız gerekiyor açıkçası. Bitirdiğiniz zaman her şey, bakın siz bu insanla gerçekten bir cenneti tadıyor gibi olabilirsiniz. Gerçekten mutluluk, eğlence, hani güzel duygular size yansıtıyor olabilir. Siz de bu insanla tamamlandığınızı hissediyor olabilirsiniz ama bitirilmesi gerekiyor çünkü bittiği zaman bir harabenin altında kalabileceğiniz enerjiler, enerjilerin korkusunu çalıştırıyor olabilirsiniz ama bu harabenin altında muazzam bir hazine var diyor. Çünkü siz bitirmezseniz ilahi adalet sistemi te, e, öyle bir ağır, hızlı bir şekilde e, müdahale eder ki o zaman daha çok yara alabilirsiniz. Yani almanız gereken mesaj bu. Yalnızlaşmalısınız. Bu insandan kendinizi soyutlamanız gerekiyor. Ve e, bakın, kendinizi soyutladığınızda, ona sırt çevirdiğinizde baki mutluluğuna sevin diyor size. Evli olsanız da olmasanız da. Kendi krallığınızı yaşarsınız. Dört dörtlük bir hayat sürebilirsiniz ve kendinizi değersizleştirmezsiniz olarak geliyor ve bana kalırsa aklınızdaki kişiyle olan aşk e, gerçek aşk değil sizin için. Hani bu üçlü ilişkideki durum gerçek değil. Sizin gerçek aşk yaşayabileceğiniz başka insanlar olabilir. Ve daha çok böyle e, zaf, başarılı ve mutluluğa doğru gidebilecek ve daha çok bir ateş grubundan birisi, işte belirli bir yöne hükmeden, belirli bir kitleye hitap eden, başarılı, iş hayatında başarılı bir insan. Ve sizi de mutlu edebilecek bir karakter. Daha çok ateş grubuna mensup, koç, aslan, yay birisi olabilir. Güzel bir aşk yaşayabilirsiniz bu insanla. Ama aklınızdaki kişiyle değil. Ondan ayrılmanız gerekiyor. Onu bitirmeniz gerekiyor. Yani zor gibi gözüküyor, imkansız gibi gözüküyor olabilir belki sizin için ama e, ister eşiniz olsun, ister sevgiliniz, hiç fark etmez. E, ama size bir mutluluk katabileceği ya da sizinle geliştirebileceği bir hayatı yok. E, kendisinin farkında ve bilincinde ve sürekli ikilemliklerle siz bir yol alabilirsiniz. Hani sizin olası geleceğinizde ben kadersel bir tamamlanma, bütünleşme var dedim, yeni bir başlangıç var dedim ama karşı tarafla da bir birlikteliğiyle devam ederek, yani tekrardan bir üçlü ilişki durumuyla ilerleyerek bir süreciniz var ve ne olacağınız belli değil. Belirsizlikler sizi yorabilir. O yüzden diyorum tavsiye olarak bitirilmesi gerekiyor. Zaten bitirilmese de, e, siz tarafından bitirilmese de ilahi güç tarafından e, sisteme müdahale edilebileceğinin mesajını aldım. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve benden özel açılım talep ederseniz açıklama kutucuğuna Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.